Şimdi bu kapıyı boyamamız gerekiyor. Bu eski boya kalıntılarını da çıkarmamız gerekiyor. Böyle parça parça dökülüyor, şey oluyor. Yani böyle böyle sıyırmakla falan biraz zor oluyor. Onun için boya sökücü. Böyle jel gibi bir malzeme ama çok yanıcı, yakıcı bir malzeme. Böyle elinize falan değmesin. Veyahut da vücudunuzda hiçbir yere değmesin. Sürdüğümüz zaman şimdi buradaki bütün boyaları hepsini çıkartacak. Bir müddet beklemek gerekiyor. Yaklaşık 5-10 dakika. Bunu sürdüğümüz zaman bu eski boyaların hepsi çıkacak, tertemiz olacak. Evet, boya sökücüyü vurduk. Böyle bütün boyaları kapattı. Şöyle çok basit sıyrılıyor.